Bey, kimse ne var öyle? Bal kazan, kakazağım, gömleğim ve lacivert ceketim var hanımefendi. Çok güzel. Barış Bey. Üstümde güzel bir mont, rahat bir takım var. Alabilirim. Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangodan çok konuşulacak sözler. Bazı oyuncularla aynı projede çalışmak istemiyor. Aşk kaç beder ki yer, öyle bir geçer zaman ki, Kurt Seyit, Şura, Sevda Alobora dizlerinden sonra Barış Ardunç ile oynadığı Kiralık Aşk'ta oyuncunun meslek hayatında adeten bir dönemçi oldu. Sango romantik komedi kazandığı ünün farklı bir türü dizide devam ettirme kararı aldı. Bulu TV'de çekilen Türkiye'nin ilk vampir dizisinde yaşamayanlarda Kerem Bursin, Birkan Sokul'un ile başrollerinde oynadı. Bu dizinin ardından ise yeniden ekranlara dönen ve Kıvanç Tatlıtuğ ile birlikte oynadığı çarpışma dizisinde oynadı. Hayranları onu yine bir romantik komedide görmek isteyince bu kez iyi günde kötü günde...